Hoş geldiniz YouTube kanalıma, yeni açtım. Arkadaşlar şu anda sizlerle onu oyun oynayacak. Beğenen arkadaşlar bizi beğenirsiniz. Abone olur musunuz? Evet arkadaşlar başlıyoruz. Burada bardak oyunu. İçinden ne çıkarsa iki, üç, dört, beş çıkarsa suları bütün başıma dökeceğim. Sıfır çıkarsa dökmeyeceğim. Hediye de var. Arkadaşlar bir dökeceğim. Uy. Arkadaşlar beğenin. Sizler için bakın ne yapıyorum. Beş kaydı. Arkadaşlar biri döktük. Şu anda <laughs> iki. Arkadaşlar yine mi dökecek ya? Bu ne ya? iki litre yoksa bunu dökeceğim yarısını. Donuyorum arkadaşlar. Like at, like atmayı unutmayın bir milyon kişiye. Uy. Arkadaşlar sıfır dökmeyeceğim. Bakın sıfır. Ama içindeki şey ayrı, sıfır. Arkadaşlar yine sıfır dökmeyeceğim. Arkadaşlar yine sıfır. Dökmeyeceğim. Yine sıfır arkadaşlar. İçindekine bakmayın, yüreğine bakın. Yine sıfır. Arkadaşlar dört. Arkadaşlar hepsini dökeceğim. Bunun hepsini dökeceğim. İzleyin bakın. Arkadaşlar bir milyon kişi izlesin. Bakın sizler için donuyor burada. <laughs> Arkadaşlar son üç tane kaldı. Ve hediye çıkarsa sıfır.
Hediye çıktı arkadaşlar, hediye çıktı. Son bir tane kaldı. Onu da açma sürecindeyim. Açıyorum. Açıyorum. üç. Hepsini dökeceğim. Hepsini, burada suların hepsini dökeceğim. Arkadaşlar nine katını. Dondum dondum. Arkadaşlar donuyorum. <laughs> Mami donuyor mami. Dondum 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 dondum. Arkadaşlar neyse kaydı gel. Merhaba arkadaşlar. Yine elbise giydim, üstümü kuruttum arkadaşlar. Şu anda şişelere döktük üstümüze. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.